Cennete namazı muhafaza edenler cennete alınırken bir grup gelecek ve yüzleri güneş gibi olacak. Güneş gibi. Bir grup gelecek, yüzleri güneş gibi olacak. Melekler diyecek ki siz kimsiniz? Onlar da diyecek ki biz namazları muhafaza edenleriz. Öyle mi? Nasıl muhafaza ediyorsun? Biz diyor ezan okunduğunda camide dinleyenlerdeniz. Yani safa gelmiş, safa oturmuş, abdestini almış, ezandan önce gelmiş yerini almış, camiye girmiş ama dedikodu yapıyor, tarla alıp satıyor, siyaset konuşuyor, hükümet indirip hükümet bindiriyor. Değil mi? Caminin içinde erken gelenlerin durumu da bu. İçeri giriyorsun camiye, selam vermezsen, hoca niye selam vermiyorsun bize? Adam değil miyiz biz? Lan camidekine selam verilmez ki. Sen camideyken zikir çekeceksin, zikir. Salavat çekeceksin. Tesbih çekeceksin. La ilahe illallah çekeceksin. İstiğfar getireceksin. Sana niye selam vereyim? Yasak. Ama sen içeri girince dedik ya hükümet indirip bindiriyorsun. Ondan selam bekliyorsun. Bundan bahsetmiyor. Buraya gelecek, tes, abdestini almış, safa oturmuş ve ezanı bekliyor. Ezan okunduğunda caminin içinde olanlardanız biz diyor. Güneş gibi parlayacaklar ahirette. Güneş gibi. İkinci bir grup geliyor. Onlar da ayın on dördü gibi parlıyor. Hadis-i şerif bu ha. Ayın on dördü gibi parlıyor. Melekler diyor ki peki siz kimsiniz? Onlar da diyor ki biz namazlarını muhafaza edenleriz. Öyle mi? Nasıl muhafaza ediyorsunuz? Biz ezanı duyunca camiye koşanlardanız. Abdesti önce alıyoruz. Ezanı duyunca camiye koşturuyoruz. Biz o grubuz. Üçüncü grup yıldız gibi parlıyor yüzleri. Yıldız gibi. Melekler soruyor, diyor ki peki siz kimsiniz? Peki siz kimsiniz? O da diyor ki biz namazını koruyanlardanız, muhafaza edenleriz. Öyle mi? Peki nasıl koruyordunuz siz namazınızı? Biz ezanı duyar duymaz abdestimizi alıp namaza duranlardanız, camiye gidenlerdeniz. Dördüncü grup yok öyle bir grup işte. Onu bekliyorsun değil mi? Kendini arıyorsun. Acaba biz hangi gruba giriyoruz? Dördü bekliyorsun. Bir, bir de olmadı. Bir de olmadı. Camide dinlemedik ezanı. Yemedi. İki, aa o da olmadı. Üç, kesin dörtteyimdir o zaman. Belki beş. Aa yok, üç tane var. Ben de öyle yaptım hep. Ulan hangisine giriyoruz acaba dedim. İlk üçe giremedik. Ondan sonrası he, camiye gelip de caminin bahçesinde cigarasını tüttürüp ezanı bekleyenler de duyurulur.
Hani camiye geldim erkenden zan sanma. Çok sevap kazandım sanma. Camiye gelip de cami bahçesinde çay cigara tüttürenlere söylüyorum. Camiye erken geldim sanma. Camiye erken gelmek, caminin içine girmek, tesbihinle ezanı beklemek. Bir de o pis sigara kokusuyla içeri girdin mi, bil ki günahkar bile oluyorsun. Burada sigara içen yoktur da. Hoca sen de hep burada olmayanları anlatıyorsun ha. Hep burada olmayanları anlatıyorsun. Sözüm meclisten dışarı o zaman. Hani derler ya sözüm meclisten içeri. Bizimkisi dışarıda kalsın. Allah bu sigara illetinden bu milleti kurtarsın.